Diyelim ilk önce demirle kaçacağız. Başlayalım. Demir ne yapalım? Bot. Aslında botla kaçıyoruz. Ne botla kaçmak için neler lazım da bakalım. Önce bir adet direksiyon lazım. Bir adet iğne, bir adet de benzin lazım. Ya bunların hiçbirinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani hepsi karışık. Oyunun her seferinde her şey yer değişiyor zaten. Yani door kapı kilidi, kapı kilidi falan çıktı. Yani Türkçesi kapı kilidi yani. Bir işimize yarar mı dersin? Yaramaz. Tamam, botskaya çıktı. Bunu aşağı götürelim. Bu lazım. İlk işimiz boskeyi bulmaktı zaten. Kaçmak için ilk şeyi bulduk zaten. Şimdi geriye kalan eşyaları bulmamız gerekecek. Direksiyon, benzin. Direksiyon, benzin. İğne lazım. Bu tarz şeyleri bulmamız gerekiyor. Direğiyle karşılaşmayız inşallah. Tamam, karşılaşmadık. İğne geçen sefer buradaydı. Yine aynı yerde olma ihtimalleri var da. Geri çıktı. Geri çıktı. Saati açalım da yeter, uyuyalım. Kuyruğu açalım, silah yani. Tamam. Tamam, geriyle işimizi hallettik. Odayı da açalım. Ha, direksiyon buradan çıktı. Hayır. Ya sal beni artık, yeter ya. Her bölümde seninle uğraşmak zorunda değilim kardeşim. Sal beni ya. Ne istiyorsun kardeşim benden ya? Ben bir saklanalım şuraya, bizi dövmesin. Şu an bize dövmedi istiyor. Şu an dövürse yandık. Direksiyon buraya düşer ama sıkıntı işte. Alıp gidebilir yani. Değil mi? Tamam, gitmiştir.
Evet, direksiyonu da bulduk. Da şu an bu hepsini kolayca bulduk. Benzin ve iğne eksik sadece. Onlar eksik. Bir de oranın anahtarı, bir de şuradan anahtarı eksik. Mavi anahtar. Bu şimdi bu alttaki lazım. Yani mavi anahtardan bahsediyor. Olmadığı sürece buradan kaçamayız. Bir de o da var. O demirin kuyusundaki avutu koşu yapıyor ama ne yaptı? Şimdi şurada bakalım. Et çıktı. Bant çıktı. Direksiyon bir işimize yaramaz. Kapatalım o yüzden. Aldık ama kapatamıyoruz. Buradaki şey hiçbir şey, hiçbir şey işimize yaramıyor. Şimdi önce eti vereceğiz de dedeye yakalamamız gerekiyor. Tabii ona silahla halledelim. Hani eti boş ver. Et bir işe yaramıyor çünkü arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Kapı açma sesinden gelmezsin be. <laughs> Artiste bak, kapı açma sesinden geldi. Kapı açma sesinden gelmezsin be dedim. Geldi gerçekten. Kapı açma sesinden geldi. Alt kattaki şeyleri de bulduk. Dede, dede orada mısın abi? Dede orada, oradaysan bir işaret dönme falan diyorum. Bir şey yok. Şuraya bakalım. Var mı ya? Buraya ses çıkardık kendine. Hiçbir şey yok ki burada. Bir tane makas var. Ya makas bir yere işime yaramıyor şu. Bırak bunu. Bir boka yaramaz. Sadece üst katlı, üst kattaki şeye bakabiliriz. Başka bir işime yaramaz. Yani dedeciğim. Anında şok cihazını buldum. Ya şimdi karşıma çıkarsan yandım ben. Değil mi? Bir kere açık uçarım zaten. Ha, kolu çıktı. <laughs> Hep işimize yaramaya şeyler çıkmaya başladı. Ne kadar. Yok, burada hiçbir şey yok. İçecek yok burada. Üst katta bir çocuk yok ya.
O kolumdan vurayım şöyle, tamam. Bu şok cihazını örümceği bayıltabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da size göstereyim. İşe yarıyor. Önce öne getirelim. Onu da bayıltalım. Kısa, ama kısa sürede bay baygın kalıyor. Taktik işte. Tamam, geliyor. Tam biraz küçük olduğu için de şey yapıyorsunuz. Sonra silah atıyoruz buradan. Ne çıktı? Levye. Evet. Ne yapayım ben? <laughs> Yani işimize yarar mı dersin? Yarar. Ama bir kısma yarar. Şimdi iğne alttan çıkar. Çıkabilir. Çıkma olasılığı var. Ya da üstten çıkabilir. Belli olmaz. Nereden çıktı? Monkey'e çıktı. Bu Allah belanı versin. Ben Monkey'i ne yapayım? Dedeyi şoklamıştık zaten. Şu anlık o herhangi bir hiç beklemediğimiz bir alandan çıkarsa şaşırmam. Ha. Aradığım şey çıktı. Mavi anahtar. Evet, şu an mavi anahtarı da bulduk. Hayır. Ya dedeciğim, ben seni yukarıda arıyorum. Sen niye aşağıdasın çocuğum? Adamı yukarıda arıyor, adam aşağıda çıkıyor ya. Adamı tuvalet şu an aşağı, yukarı aşağıda zannediyorum, adam yukarı aşağı iniyordum. Merdiven. Ama kesin bir anda önüme çıkacak falan düşündüm yani ama. Yani şu anlık ölme riskimiz var çünkü iki hakkımız kaldı. Dede artık bizi salar mısın? Seni şokladım, daha ne istiyor? Burada öldürmek yetmiyor. Adamı şokladık, daha akıllanmamış. Şimdi şok cihazını da kaybettik. <laughs> Kimse aklıma onun önce onu unuttum. Saat gibi. Şimdi başımıza gelen senaryo baş. Monkey'e ihtiyacımız var şimdi. Alacağım onu oradan. Ha, bunu çekiyorsunuz. Geriye şu an eksik olan silah iğne eksik. İğne, kesin iğneyi bulamayacağız. Ve biz bir partta kaçamayacağız. O yüzden ben bunu Monkey'i alalım. Birazcık yaramayan silah ya. Neden orada bekliyordur? Bekliyor. Ya dedeciğim. Benden ne istiyorsun?
Çok yavaş zaten arkadaşlar. Çok yavaş. Direkt açılmıyor. Yakalayacak orada. Şöyle diyelim. Ölmek istemiyorum çünkü. Tamam. Biraz bekleyelim de önümüzden geçsin.